Tek bisiklet ve Shimano var arkadaşlar. Ne haber?
Videonun içine sıçayım dedim ama olmadı herhalde.
<laughs> Toplanıyoruz, gidiyorsunuz mu? <laughs> Ha, nasıl gidiyor abi? Nasıl gidiyor?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
Oo, bakın burada Pinarello'lar var.
F10 getirdik sana ya.
Ha?
Yeni sponsorumuz gel.
<laughs>
F10 sor. F10.
Bakın bakın neler var burada. Pinarello. Bu mu abi şu anda sizin en baba modeliniz?
Benden sonra o.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O da iyi.
Ben de babayım, iki çocuğum var. <laughs>
Evet, burada ne var abi bunda? Dura-Ace kullanıyor tabii ki.
Dura-Ace Grip Set var.
Tabii ki Shimano.
Yani.
<laughs> Yani.
<laughs> Fulcrum Zero var üzerinde. Karbon.
Hı hı. Bu disk fren değil ama.
Disk fren değil.
Bunun disk frenli versiyonu gelecek mi?
Var.
Var.
Var var, gelecek.
Var var. Evet. Aha. Evet, Pinarello'larda. Nerede bulabiliriz abi Pinarello'ları? Atek bisiklet nerede?
Atek bisiklet. Bostancı.
Atekbisiklet.com'dan da bir sürü şeylere bakın, aksesuarlar falan da var.
Tabii. Evet.
Bir sürü şeylere. Siz Wilier mi var sizde?
Bizde Wilier de var aynı zamanda.
Hı hı. Evet, bakın burada deminki standta da vardı.
O deminki stand dediğiniz yerde distribütör firma.
Hı hı.
Onlar da bu sene katıldılar.
Hı hı.
Biz de bayi olarak katılıyoruz.
Bayağı olarak süper. Evet, buradan teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz Fatih. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, burada Shimano Service Center var arkadaşlar, bakın. Mis gibi. Zaten bugün benim bisikleti topladılar. Beraber topladık. Shimano ve Trek'le beraber. Bakın burada da aynı zamanda Shimano'nun getirdiği lazer.
Merhaba.
Ne haber?
5000'e bile indiremedik.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Fatih?
Nasıl keyifler?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Nasıldı fuar?
Fuar güzeldi.
Güzel gidiyor değil mi?
Gayet keyifli. Hafta sonu biraz daha yoğun olacak inşallah.
Hı hı.
Şefim şimdilik kolay gelsin.
Katılımcılarımızı bekliyoruz.
Evet.
Ben
Burada bakın işte lazer kasklar var.
hafta sonu varsa bakarım.
Tamam.
Tamam. Eyvallah, kusura bakma. Kolay gelsin.
İşte SPD pedallar. Oo, bak güzelmiş.
Yok, ben oraya giderim zaten.
Kaskı yenilemişler.
Ya hafta sonu gider bakarım.
Ben söyleyeyim.
O zaman
Evet.
Bende de aynı kask var ve havalandırma açmışlar ve şey yapmışlar.
Bu güzelmiş. <laughs> Değil mi?
Evet. <laughs> Güzel.
Yeni bisiklete bence bu çok yakışır.
Evet. Güzel bir.
<laughs>
Ufak rötuşlar atarız böyle kırmızı şeritlerle falan.
Evet. Bunun üzerine hafif bir şeyler çıkarırız.
Evet.
Bence güzel.
Güzel güzel.
Evet. <laughs>
Bir tak istersen. <laughs>
Ben bunu taksana abi. Nasıl bir şey oluyor? Biraz komik olacak ama. <laughs> Oh. Olmadı.
Onu senin kulakları yandan çek.
<laughs>
Oha! <laughs> Tamam.
Nasıl oldu bilmiyorum, ben şu anda görmüyorum ama.
Ben gözüküyorum. <laughs> Sen gözüküyorsun şu anda.
<laughs> Ama çok hafif ha. Yok, kafada yok gibi yani.
Tabii. Ama bu çok avantajlı.
Bu.
Yani en az 15 watt falan böyle avantaj sağladığı söyleniyor.
Evet, süper. Evet, burada ayakkabılar var arkadaşlar. Bu Shimano'nun en baba modelleri bunlar değil mi?
S-Fire modelleri.
Hı hı.
Şu benim çok hoşuma gitti açık ve net söylemek gerekirse. Yani normal sanki kilitli pedalla takabiliyorsun böyle falan.
Onu abi kilitli pedal mı takıyorsun? Aa, süper ha.
Yani iyi fiyatı görmeyin.
Aha. <laughs>
<laughs> Ama
S-Fire'daki kampanyadan bahsettiniz mi?
Hayır, bahsetmedik efendim. Buyurun.
şimdi seni bekliyorduk aslında biz.
Evet.
S-Fire biliyorsunuz Shimano'nun en üst model alabileceğiniz en iyi ayakkabı.
Evet.
Şu anda kampanyada 1399 lira. Çok fazla şikayet geliyordu. Çok pahalı ayakkabılar alamıyoruz. Yurt dışında daha ucuz falan diye.
2500 mü yaptınız? <laughs>
O yüzden 1399'a çektik.
Kaç?
Normalde 2000 lira seviyesindeydi.
Ha.
1399'a çektik. Evet.
1399 şimdi. Evet, bunun bir de esas mavisi var değil mi sizde?
Mavisi sanırım şu anda kalmadı.
Kalmadı, bitmiş, evet.
Fuara özel 1399'a.
Şeyi
Ama bu yani şey olarak yol bisikleti için en üst
kesinlikle.
En üst seviye.
şeylerden biri bu.
Kesinlikle.
Aynı zamanda bunun şeyi de var değil mi? Triatlon modeli de var sanırım.
Şimdi triatlona bu değil evet ama bunu ben triatlona gene öneriyorum.
Yok, o değil. Evet.
Niye öneriyorum?
Hı hı.
Çünkü tek boğacıyla ve bunu açtığında alttakiyle hiç oynamadan çok rahat bir şekilde ayakkabı giyip çıkarabiliyorsun.
Ha. Hmm.
O yüzden triatlon yapanlara, en azından orta seviyede yapanlara bu RP5'te öneriyorum.
Hı hı.
Bunun da kampanyası ama 749 liraya düşüyor fuarda.
Bu o zaman, ha, bu da karbon. Hmm.
Bu karbon destekli. Tam karbon değil.
Destek.
O
Karbon
Karbon değil.
zaman arkadaşlar ne yapıyoruz?
reinforcement diye geçiyor.
Bu hangisiydi bu zaten?
Geliyoruz.
RP5.
RP5, ben bundan beyazı var bende.
Evet.
Göndermiştin. Çok güzel bir ayakkabı.
Göndermiştim.
Bunu ayrıca bir tanıtımını yaparız zaten.
Çok beğendiğin için vitrinde saklıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, bir de burada triatlon modelleri var bakın. Ayrıca.
Şu da var.
O biraz eski bir model. Sanırım şeyde stokta kaldığı için getirmişler.
Hı hı.
Ama yeni bir triatlon modeli TR9 bizim en üst triatlon modelimiz.
Hı hı.
Yenilendi. Bu arada bunu aslında belki de söylememem lazım. Çünkü Haziran ayından sonra görücüye çıkacak.
Hı hı.
Ama yılın ikinci yarısında yepyeni bir triatlon modeli üst segment gelecek Shimano'dan.
Hmm.
Ama aslında arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim.
Süper, süper.
Triatlon ayakkabısı bu.
Tabii canım.
Yani aynen öyle.
Yani tek cırt.
Onu ben de biliyorum.
Ben arkadaşlara söylüyorum.
<laughs>
Niye
Ayıp
Yani çünkü mesela bunun arkasında şöyle bir şey var.
olmasın abi ya?
Giyerken kolaylık oluyor. Aynı zamanda işte burası daha fileli, daha çok hava alıyor. Ve bunu çorapsız da giymek için ayrıca çorapsız giyiyorsun.
Aslında çorapsız giyiniyorsun bunu falan.
Bakın içi bile daha farklı bunun.
Maalesef.
Evet.
Çorapsız giydiğin zaman da önemli olan tabii ayaklarını yıkamak.
Geliyor, geliyor. Bu burada bomba geliyor. <laughs> Geliyor bomba. Arada
Acayip, acayip esprili bir arkadaşım.
Estağfurullah. Uyum sağlamaya çalışıyorum.
fuar biraz yoğun geçiyor anlaşılan. <laughs>
Çok yorulmuş. Evet belli yani.
Bugün zaten benim bisikleti yaparken de çok yoruldu.
Acayip yoruldum.
Çok yoruldu.
Vites ayarlarıyla çok zorlandı.
<laughs> Nasıl güzel oldu ama değil mi bisiklet abi?
Bisiklet, bir şey söyleyeyim mi sana? Asla durmanın bugüne kadar kaç tane bilmiyorum gerçekten.
<laughs>
Buraları kestim.
Gerçekten çok yakıştı yani.
Değil mi? Güzel oldu, güzel oldu. Evet, şimdi keyifle bineceğiz inşallah.
Çok yakıştı.
Kaskı çok beğendik.
Hangisini?
Yakışır yani.
Şu aero kaskı.
Ayrı
İşte asla durmaya bir...
Şimdi aslında bu da aero. Şimdi bu bullet modeli, bullet mi balık mı nasıl tercüme etmek lazım bilmiyorum.
Ha.
Şimdi bullet modeli aslında geçen sene çok tercih edilen modeldi. Çok tam full bir aero kask. Bunun bir de 2.0'ı çıktı. Şimdi vizörlü.
Ha.
2.0'da vizör kendi üstünde.
Vizör takıp çıkar yani şey yapabiliyor muyum?
Çıkarıp takabiliyorsun.
Ha, çıkarıp takabiliyoruz.
Hmm.
Bullet 2.0'ın en büyük özelliği aero özelliğinden hiçbir şey kaybetmeden havalandırma %30 arttırdılar. Dolayısıyla aero bir kaskı günlük yol
Ha.
Yani Türklerin kullanıyoruz.
bisikleti mantığına da kullanabiliyorsun.
Aha.
Havalandırması çok iyi ama aerosundan hiçbir şey kaybetmiyor.
Oo, süper.
Evet.
Sistem şu arkadaşlar.
Oradan sinek böcek gelmesin.
Evet, tabii ki buradan hava girişinde daha da fazla şey oluyorsunuz.
Evet, bu da güzel bir kask.
Güzel.
Güzel abi. Lazer seviyoruz zaten.
Yo, benim de kullandığım şeyde lazer kullanıyorum.
Evet, bu servis center'larda arkadaşlar Türkiye'de bir sürü yerde var. Bisikletlerinize sürekli bakım yaptırın arkadaşlar. Ve servis center'lara da mutlaka gidin. Yani bilen birilerinin yapması her şey her zaman için bisikletinizin ömrünü uzatır arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi Shimano'ya da teşekkür ederiz. Bakın.
Ne yapalım abi, oturuyoruz.
<laughs> Ha, çorap işine mi girdiniz?
Çorap işine girdik.
<laughs> Evet, Velocity.
Size bir sürpriz yaptık abi.
Siz sanırım takım oldunuz değil mi şimdi? Kulüp mü oldunuz?
Biz aynen spor
Spor kulübü olduk.
Spor kulübü oldunuz.
Evet.
kulübüyüz abi artık.
Antrenörümüzü de bulduk. Kulüp olacağız şimdi.
Süper, harika. Şimdi yani size başvurabilir mi insanlar bisiklete binmek için?
Tabii ki kesinlikle.
Evet, bu aşağıda bakın internet sitesi var, bakın şurada, aşağıda değil hatta burada.
Aynen.
<laughs> Direkt oraya girin.
Aynı zamanda birebir eğitimler de veriyoruz.
Hmm.
Murat antrenörlerimizden.
Her kişiye yönelik giriş seviyesi, başlangıç,
Hı hı. Oo, süper.
üst seviye.
Kupaları da koyduk diyorsun buraya.
Bu şekilde.
Süpersin. Evet. Bu,
Onun dışında B takımı oluşumumuz var şu anda. İşte Mart ayında itibariyle başlayıp Haziran ayına kadar devam eden bir süreç. Salı, Perşembe akşamları saat 8.45'te başlıyoruz akşamleyin Velodrom'da.
Hı hı.
Zaten bizim doğduğumuz yer orası. Velodrom o zaman Şövalyeler olarak geçiyor.
Böyle durum. Yani. Hı hı.
Oradaki arkadaşlarımız gelip yani bizlerle tanışabilirler. İşte B takımındaki gelişimlerine göre A takımıyla beraber sürmeye ve daha sonra yarışlara.
Hı hı.
Spor kulübü olduktan sonraki en büyük avantaj işte istediğimiz şey federasyon yarışları koşmak ki şu an bünyemizde bir tane kadın sporcumuz var. Kendisi bugün Giresun'da yarış koştu.
Hı hı. Oh, süper.
Biraz bir kaza durumları olduğu için 5. bölündü ama yine de iyi bizim için.
Oo.
Ki İstanbul gibi bir yerde çok fazla kullanan kişi var. Biz de onlara ulaşmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Hı hı. İşte hani hep diyorsunuz takım var mı, takım var mı abi? İşte var.
Yani.
<laughs> Gelin.
Ve biz 2015'te kurulmuş bir oluşumuz.
Hı hı.
Bu sene dernekleştik, şimdi spor kulübü oluyoruz.
Evet. Ne zamanları sürüyordunuz? Salı?
Biz salı perşembe akşamları velodromdayız. Akşamları mavi tren kalkıyor diyoruz biz ona.
Hı hı. Süper.
Pazar günleri de uzun turlarımız var ama biz bu A takım için
Süper. Bir salı perşembe bir tanesine geleceğim ben. Bir gelemedik şeyde <laughs> geleceğiz.
muhakkak gelmenizi bekliyoruz. Bekliyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Çoraplar da güzel ha, çorap alın.
Evet.
<laughs> İşte burada cyclist var. Ne yapıyorsun?
Abi dükkan kapandı ya.
Dükkan mı?
Yarın gelirsen.
<laughs>
<laughs> Sen de durdur durdur.
Bakın burada forma alabiliyor musunuz?
Çok fena şu an, çok karışık.
Dergiyi alın, dergiyi alın. Benim yazılar var. <laughs> Cyclist dergisi alın. <laughs> Evet, şimdi herkes yavaş yavaş toplanıyor arkadaşlar. Gelin. Fuara gelin. Buralarda zaman geçirin. Bisikletleri görün. Yani bakın burası Trek standı. Kocaman. Bakın burada <laughs> ne güzel bisikletler var. Minnaklara göre de var. Kron'un işte burada başlangıç modelleri Kron bisiklet de var zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Bu fuarlık bu kadar. Ben şimdi Marmaris'e gidiyorum. Marmaris'te yarışmayacağım. Orada bir değişik bir şeyler var kafamda. Ama güzel işler çıkacak inşallah. Sonra da Türkiye turundayım. Cumhurbaşkanlığı turunda. Uf, acayip eğleneceğiz orada abi. Çok güzel olacak.
Gezecek.
Çok güzel olacak. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Gezecek.
<laughs> Bütün Marmara'yı gezeceğiz. Evet, hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.